Değerli dostlar, hayırlı akşamlar diliyorum. Tanzanya'dayız bildiğiniz gibi. Orada Hintli bir Müslüman kardeşimizin yaptırdığı büyük bir köşkün köşk yapıldıktan sonra pek çok müşterisi çıktığını, pek çok insanların geldiğini, orayı tutmak istediklerini ifade etmiştik. Şimdi bu Hint dostumuzu, kardeşimizi dinleyelim. Rüyası nasılmış onu inşallah dinlemiş olalım. Rüyam yirmi beş yıl önce diyor bir rüya görmüştüm. yirmi beş yıl önce. Gördüğüm o rüyada büyük ve kalabalık bir salona Peygamber Efendimiz teşrif ettiler diyor. İçeride duvarın kenarında ayakta duran dört kişi vardı. Elleriyle o dört kişiyi işaret ettiler. Ve sonra buyurdular. Bunlar Türk kardeşlerimiz. Ülkenizde gelip güzel işler yapacaklar. Onlara yardımcı olun buyurdular. Ben Peygamber Efendimizin işaret ettiği kişilere döndüm. O anda duvarın kenarında duran o dört kişiye çok dikkatle baktım. Bu dört kişiden ikisi şu anda bana gelen ve önünde duran bu iki delikanlıydı. Yeminle ifade ediyorum, o dört kişiden ikisi bunlardı. Rüyamın heyecanıyla uyandım. Ağlamaya başladım. Sevinç gözyaşlarıydı bu. Ama bir de sorumluluk vardı. Hane halkı toplandı. Eşim, efendi ağlama. Emir yüksek yerden geldi. Türklerin gelmesini bekleyelim. Gelince de onlara yardımcı olalım dedi. Beni teselli etti. Aradan tam yirmi beş yıl geçti. Rüyada gördüğüm bu iki genç yirmi beş yıl sonra şu anda benim yanıma gelmişler. Benimle konuşuyorlardı. Bu binada ne yapacaklarını sordum. Okul açacaklarını ifade ettiler. Bu iki delikanlıyı görüp konuşunca bunun bir rüya olmadığına kanaat getirdim. Elimi cebime attım. Cebimden köşkün anahtarlarını çıkardım. Anahtarların hepsini bu iki gence alın, gidin okulunuzu açın dedim.
Nasıl sevindiler? Nasıl sevindiler anlatamam. Çok da şaşırdılar. Çok müşterisi vardı bu köşkün. İşin bu kadar çabuk sonuçlanacağını düşünmemişlerdi anlaşılan. Sevinçle bize mi veriyorsun dediler. Size veriyorum dedim. Köşkün kirası ne kadar diye sordular. Ne kadar verirseniz o kadar dedim. Şaşkınlıkları devam ediyordu. En sonunda bir tanesi sordu. Bize bu ilgi niye dedi. Ben de oğlum bunun rüyası yirmi beş yıl önce görüldü dedim. Onlara yirmi beş yıl önce gördüğüm rüyamı anlattım. Köşk kiralanmış, az sayıdaki eğitim gönüllülerince köşk kısa zamanda okul haline getirilmiş. Biz de bu okulun açılışında hazır bulunduk. Görkemli bir tören oldu. Bir ay içinde çocuklara Türkçe şarkılar öğretmişler. Çocuklar Türkçe cümleler kuruyorlar. Açılışa Tanzan'ın, Tanzanya'nın üst düzey yöneticileri ve eski Cumhurbaşkanı da katıldı. Birlikte güzel bir gün geçirdik. Okul eğitim ve öğretime başladı. Açılışa Türkiye'den de çok sayıda misafir gelmişti. Onlar da bizim gibi gördüklerinden çok etkilendiler. Tanzanya'daki okullarımızda uzun yıllar genel müdürlük yapmış bir meslektaşımızla Hagen'de karşılaştık. Çok güzel şeyler anlattı.
Hagen nerenin?
Hagen'de.
Hangi ülke?
Almanya'daki Hagen, bu şehre bağlı yakın olan ülke, şehir. Hagen'de karşılaştık. Tabii çok merak ettim. Artık köşk duruyor mu demek ihtiyacını duydum. Güldü. Köşkü vermedik dedi. Köşkte de gene çalışıyoruz. Okul olarak kullanıyoruz. Ama ondan sonra çok büyük bir okul yaptık dedi. O da merkezde, o da eğitim öğretime devam ediyor dedi. Çok memnun oldum. Böylesine güzel bir iş yapıldığı için. Her ülkede olduğu gibi Rabbim yar ve yardımcıları olsun diye dua ettim. Hoca Efendi'nin coğrafyada adını bilmedikleri yerlere gittiler diye ifade ettiği bu insanlar dünyanın pek çok ülkesinde açılan okullarda görev yapıyorlar, görev yaptılar. İnşallah görev yapmaya devam edecekler.
Rabbim yar ve yardımcılar olsun. Yola devam. Bıkmadan, yorulmadan, inşallah usanmadan yola devam değerli kardeşler.